Ceza sahası dışına Crespo'ya. Crespo yaptı ortayı. Ferdi driplingle taşıdı topu. Ferdi'nin şutu. Crespo aradan oynadı. Ferdi ile oynadı. Ferdi'nin şutu Kartal. Topu aldı İrfan Can Kahveci. Kaleye baktı Rossi. Rossi, kaleci Orkun. Atak devam ediyor. Michy Batshuayi çaprazda. Batshuayi, Orkun ikinci pozisyon. Son an. Umut Nayir. Tozu dumana kattı Valencia. Kaleciden de sıyrılmak istedi. Sıyrıldı. Kaleci Orkun'la karşı karşıya kaldı. Bakın neler yaptı. Kaleci Orkun'a çalımı atamadı. Önemli bir şans. Yaptı ortasını. Ferdi'den seken top İrfan Ray Popov. Şimdi Crespo. Crespo yerden şutu. Savunma atakta Batshuayi. Şık bir çalım. Batshuayi'nin yerden pası Enner Valencia'yı bir şut. Ceza sahasında karşı karşıya Valencia. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Güzel. Bayrağını kaldırıyor. Ferdi Kadıoğlu topu çok iyi taşıdı. Gördü İrfan Can'ı. İrfan Can kayarak müdahale Onur'dan. Anda hızlandı. Ferdi ceza sahasına sokuldu. Pası İrfan Can'a. İrfan Can Kahveci yaptı ortasını, gelişine vuruş Valencia. Rossi ceza sahasında. Rossi gördü. Ferdi yaptı ortayı Kartal. Top Arao'da. Arao ceza sahasına. Oğuz'u. Oğuz sağ tarafta Onur var. Onur Ayık çekti sonuna. Şutunu ceza sahasına girdi Ferdi. Çalım denedi Ferdi. Rakibiyle mücadelesi. Kartal kap. İrfan Can. Alio son çizgi avunu yaptı ortayı. Umut yükseldi, vuramadı. Geraldo, Geraldo direkt. Sahasına sokuldu Emre. Yerden pas denedi Isaac Mükemmel. Michy Batshuayi sıyrıldı. Batshuayi! Michy Bu çalım. Devam. Bunu da pas. Umut savunma arkasına sarktı.